Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün Mimar Sinan'ları kıskanacak bir şey yaptım. İnanır mısınız? Çok büyük oldu. Şu an yanına vardım. Ya ne yaptım söyleyeyim işte, ocak yaptım, fırın yaptım çamurdan. Yağmur yağmıştı arkadaşlar bu sabah. Okula gidemedim, bayağı yağmıştı işte. Hmm, annem dedi gitmeyin dedi. İşte soğuk falan, hasta olursunuz falan dedi. İşte gitmedik. Ondan sonra dedim madem yağmur yağdı ve topraklar ıslandı, neden ben de çamurdan bir şeyler yapmayayım? Ve gördüğünüz gibi da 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 da. İçinde birazcık ateş yaktım çünkü e, daha çabuk kurusun diye yaptım bunu. Gözüküyor mu? Evet, böyle gördüğünüz gibi. Evet, böyle bir şeydi. <clears throat> Ateş yaktım işte içinde kurusun diye. Şuraya bir tane çıkkın, çıkkınlık koyacağım da işte şey yap şey şöyle küçük çamurlar alıp alıp şöyle koyayım da fazla elimi kirletmeden. Aman uğraşamayacağım. Şuradaki toprağı ileriye şey yaparım. Şuradan da arkaya doğru şey yaptırırım. Tamam oldu bakın, şuradan artık ateş gelmez. Sıçramasın diye yapmıştım, yaptım bunu. Ee, gördüğünüz gibi yüksekliği bu kadar. Ben bunun üstünü de kapatacağım bir gün. Ama işte şu anda işim çıktığı için yapamay yapamayacağım. Şu an işte işim çıktığı için <laughs> yapamayacağım. Şuraya da aldığım şeyleri yaptım. Ee, kömürler. Üstünü kapatacağım ama onun. Siz neyse boş verin. Şimdi uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Buradan tam on san on iki ya beş kilometre uzaklıkta bir yerde bir yere gidiyoruz. Biraz hızlı gidelim. Ay çekimler. Bir kez de kar yağmıştı. Bir tane işte e, gideceğim yerde patika yol var arkadaşlar, inanır mısınız? Ya normal patika yollar şöyle falan oluyor. O şöyle. İçinde bıt tıt tıt. Şöyleyim ya bildiğin. Ah, sokaktan çıktı. Böyleydim bildiğin. <laughs> Bu video kısa olmasın diye gittiğim yerde videosunu <laughs> çekiyor. Çünkü video çok kısa olur öyle. Şimdi lan. Ya şundan nefret ediyorum ya. Tam video çekeceğim ya böyle. Tam böyle kendimi böyle her şeyi yapacağım böyle senaryolar menaryolar. İşte meynar. Tam uyuyacağım böyle kendimi hissediyorum. Birisi geliyor. Birisi geliyor ya misafir ya birisi. Böyle videoyu başlattığımın kapı çalıyor. Tık tık tık. <laughs> Ya. Sinirlerim bozuluyor işte o yüzden. Gerçekten arkadaşlar şöyle bir espri yapmıştım. Kanka şu ağaç var ya. O da bile he sana girsin dedi. <laughs> Ben çıkıp sana girsin dedi. Ondan sonra konuşmadım çocukla. Aa, sınıf. Okul var. Na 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 na. Na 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 na. Ya arkadaşlar bir de şöyle bir şey de var. YouTube'a benim şu an yüklenmemin sebebi ya bir tane fen hocamız var. Hülya. Hülya soyadını vermeyin, boş verin. Hmm. O diyor işte dersine çalış falan şey yap bilmem ne yap diyor. Allah'ım ben istemediğim şey yapmak zorunda değil mi ya? Kanalı kapat diyor. Ben nasıl kapatayım? yedi yüz yedi yüz dört izlenmem var bir kere benim. Ben o kadar insanı boş çabaya bırakamam. Anlıyor musun beni? <laughs> Güneş lanet olmayasın ya. Gök ya, gökkuşağı çıkartmadım lan. Dün çıkmıştı. Bugün niye çıkartmadım? Evet, parkura başlıyoruz işte. Buralar, burası en düz olan yerler. Daha yine düşürmeyin telefon, kamerayı bilmem ne. Düşerse ben de ölürüm. Düştü ya, ben sekiz ya üç ay boyunca video tamam. Gün, günde günde video atamıyorum çünkü işte <clears throat> köy hayatı, okul falan derken YouTube, YouTube unutuyorum. O yüzden stok video çekiyorum. Şu an bu da bir stok video olabilir. Dün iki tane kısa kısa video attım. Birisi asansör yapılır. İkincisi de iki bin yirmi birde ne olacak videosu. <clears throat> Onları attım.
Ama arkadaşlar oha bir dakika lan, bakın baksana, görüyorsanız şu an çok güzeldir. Ee, erik ağacını <laughs> görüyorsanız çok iyi gözüküyor bana. Evet, ne diyordum ben? Arkadaşlar Ayaz Paradimiz iki yüz izlenmeye ulaştı. Sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Ya ben e, <clears throat> izlemeyecek diye düşündüm. Çektik, izlendi. İkinci yüz izlemeye varan şey de özeltimden kaçış. O video da kısa oldu. Aha bakın yaz. Yaz geliyor, yaşasın. Evet arkadaşlar, yaz gelince özel bir videomuz var. Cesaretim varsa yaparız kesin. Veya veya şey ya cesaretim varsa yaparız ya da challenge, random challenge yaparız. Rastgele bir challenge verecek arkadaşımız. Ee, e, nehirde işte mesela nehirde şu kadar yükseklikten atla, şuradan atla, buradan atla. Şu kadar nefesini tut. Şöyle takla aç, makla aç, şurada, şuradan kay. Ya benim en çok nefes tuttuğum <clears throat> ee, benim en çok nefes tuttuğum saniye zaten normal insanın tuttuğu bir kırk beş, bir dakika kırk beş saniye miydi, öyle bir şeydi. Ben otuz saniyeye kadar falan tutuyorum. Arkadaşlar ben o adamın da rekoru nasıl kırdığını söyleyeyim mi? Kendi nefesiyle değil. Hani bizim kendi nefesimizde e, havadan çok hidrojen mi neyi bilmem neyi var ya. O adam, o arkadaş e, hani şey tüpleri oluyor ya, e, gaz tüpleri şeylerdeki işte denizcilerin mi neylerin. Onlar kıyafet. Uf, ay çok yoruldum. Onların kıyafetindeki tüplerin içinden havayı çekip öyle nefesini tutuyor. En uzun süre öyle tutmayı biliyorum ben. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi adamın günahını almayayım. Ama arkadaşlar pek güvenmiyorum ya ee, şey yapabileceğimde. Çünkü yine telefon falan düşer. Şu olur bu olur. Ay o ne? Ya kafama damla düştü. En nefret ettiğim şeylerden birisi. İşte ya bir tane poşetin içine katarız. Yok, poşetin içine katmayız. Ya da bir tane kavanozun içine katarız. Ondan şey yaparız. En son burada da Illuminati çağırmıştık. <clears throat> Hadi ne yapayım kedi? Kedi nerede? Şu an gelmek istediğim yere geldim. Süpürge çalışıyor. Arkadaşlar ocağı bitirdiğimde yeni videoyu atarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yirmi abone olmak üzereyiz. Kendinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.